Uzun ve talihsiz bir yılın tüm zorluklarına rağmen 2020 yılında yine gece gündüz yollardaydık. 840 bin yolcumuzu sevdiklerine ulaştırdık. Filomuzu daha da gençleştirip kuvvetlendirerek Türkiye'nin en genç otobüs filosuna sahip olma özelliğimizi bu senede koruduk. 2020'de tüm bunları yaparken en büyük destekçimiz ve yol arkadaşımız sizden aldığımız ilham ve sevgi oldu. Yılın en zor günlerinde bile yanımızda emektar kaptanlarımızın ve kabin memurlarımızın bitmek tükenmek bilmeyen enerjisi vardı. Bu yıl Türkiye'nin 50 farklı şehrinde, Irak'ta, İran'da ve Gürcistan'da tüm yolları fedakarlıkla arşınladık. 2021'de biz yine ve yine yollarda olacağız. Taptaze umutlarla, güzel yolculuklarda sizinle yine buluşacağız. Ve rotamız yine sevdiklerimize doğru olacak. 2021'in hepimizin hayatına sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi ümidiyle nice yeni yıllara, yeni yollara.